Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Tabii ki de Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bayağıdır Minecraft'ta videomuz gelmiyor. Bugün yanımızda her zamanki gibi Oğuz var. Bugün Oğuz'la Oğuz ile birlikte neler yapacağız, ne yapacağız, en son nerede kalmışız? En son maden kazıyorduk herhalde. Ben öyle hatırlıyorum.
Merhaba.
Neyse bakalım. Ben size Oğuz'u göster. Bu arada şöyle Oğuz'u da gösterelim. Oğuz nasılsın?
İyi. Sen nasılsın kanka?
Vallahi iyiyiz işte, Allah şükür. Bayağıdır videomuz gelmiyor.
Evet.
Neyse bakalım bugün ne yapacağız bilmiyorum.
Bugün madene devam edelim diyorum ben.
Ben tavuklara bir bakayım ne yapmışlar, ne etmişler. Vallahi tavuklar falan. Bu arada oyunumuz güncellendi arkadaşlar, onu söyleyeyim.
Evet.
Oyunumuz güncellendiği için baksanıza. Mesela şey et olması yerinde karpuz var. Ne alaka bize bilmiyoruz. Oyun güncellendi. Bu arada oyunumuz Minecraft gerçek sürüm değil. Craftsman diye bu oyun Play Store'dan da bulabilirsiniz.
Hala aynı oyunumuz ama birazcık güncellenmiş.
Ee, oyun tam yüz milyon yüz milyon kişi indirmiş ve oynamış. Biz de bayağı şaştık. Ve dedik ki biz de bu oyunu bir deneyelim, nasıl bir oyunmuş. Ve indirdik, devam ediyoruz serimize.
Devam ediyoruz yani serimize.
Oyunumuzun ismini Play Store'a Craftsman diye yazarsanız bulursunuz. Ee, bu arada oyunda bazı hatalar var.
Evet.
Kusura bakmayın. Neyse devam edelim hemen. Bugün ne yapıyoruz Oğuz? En son maden kazmıştık değil mi?
Ma- Aynen.
Madenimiz neredeydi? Bizim şuralarda bir yerlerde olması lazım.
Da bizim birazcık kazmaya ihtiyacımız var.
Aa, bizim maden nerede?
Bizim maden oralarda olacaktı ya.
Bizim maden normalde şurada olması lazım değil mi?
Oyun güncellendiği için gitmiş olabilir belki.
Madeni kaydetmedim acaba ben? Yok oğlum, kaydetmiştir ya. Bu arada arkadaşlar hani belki unutmuşuzdur, belki şey yapmışızdır diye demeyin. En son ilerideki şeye girmiştik. Ee, ve orada şey vardı. Elmas falan filan vardı. Hatta ben gerizekalı gibi düşmüştüm orada.
Evet.
Hatırlıyorsanız. Ve oraya e, geçenlerde bir tane adam geldi. Niye bilmiyoruz. Girdi içeriye. Sanki bir şey, elinde bir şey var gibiydi. Girdi içeriye. Bilmiyorum, bir şey koydu gitti herhalde. Bugün Oğuz ile birlikte oraya gideceğiz. Bakalım adam oraya ne koymuş, ne yapmış işte bilmiyoruz. Bir gidelim bakalım adam ne koymuş oraya. Evet arkadaşlar. E, bakalım Oğuz ile birlikte gideceğiz. Neyse bakalım. Oğuz hadi gel gidelim.
Geliyorum.
Bakalım adam oraya ne koymuş sence? Bekle, elime kazmalarımı alayım.
Bilmiyorum. Tamam, ben gide duruyorum.
Şöyle ekmek, avuç. Adam acaba oraya ne koydu? Çok merak ediyorum. Eğer değerli bir şey koyduysa yaşadık.
Aynen.
Köylünün biri arkadaşlar böyle zengin gibiydi. Gözlüklü mözlüklü mafya gibi.
Mafya köylü arkadaşlar.
Aynen mafya gibi bir şeydi.
Ne olacağını göreceğiz birazdan zaten.
Neyse bakalım şöyle gidelim Oğuz ile birlikte.
Bakalım ne koymuş. Ben tepeye bakıyorum.
Tamam sen baka dur.
Şöyle bakayım.
Ben de şuradan atlayayım. Tamam. Bakalım buralarda neler var. Şöyle bakacağız.
Dikkatli bak oralara.
Karanlık yerlere falan bakalım. Çünkü böyle mafya gibi bir şey değil. İçerilere falan bakalım bir. Sen şuralara bak, ben de şu tarafa bakacağım.
Tamam, ben buralara bakıyorum.
Aha burada bir sandık buldum. Bu ne?
Ne sandı?
Oğuz! Oğlum içindekilere bak.
Oha!
Lan çekil bakayım bir.
Bunlar ne?
Oğlum. Oo. Arkadaşlar kimin bilmiyorum ama yüzde yüz o mafya bunu koydu. Alsak mı almasak mı bilemedim.
Bence al.
Arkadaşlar ufak bir şey oldu. Yanlış anlaşılma oldu. Maalesef videoyu durdurmak zorunda kaldım.
Evet.
Devam ediyoruz. Bu arada oğlum köylü mü koydu acaba bunları?
Biz ilk geldiğimizde böyle bir sandık yoktu.
Yoktu. Vallahi yoktu arkadaşlar. İster inanın ister inanmayın, ilk geldiğimizde böyle bir sandık yoktu. yüzde yüz o köylü buraya girdi. Vallahi en az yarım saat çıkmadı buradan. Sonra
Biz de niye gelmediysek?
biz de hakikaten zamanında niye gelmesek?
Gerçi bizi vurur diye korktuk aslında ama.
Neyse bakalım, dur bakalım eve bir gidelim.
Neyse hadi gidelim.
Belki mafya gelecek. Ulan bizim içimizden geçmesin, bunları aldık da.
Allah delik deşik etmese bari bizi. Eşyalarını
Neyse hemen gidelim. İnşallah ma o mafya kimse söylemez. Adamla böyle sanki böyle dedektif gibiydi. Şapkası mapkası vardı.
kılıç mılıç değişik şeyler ya.
Elinde kılıç mılıç gördük. Bayağı bir sakat adam.
Bu arada kılıcı da dandik bir şey değil arkadaşlar. Bildiğiniz yani taş mıydı demir miydi fazla belli olmadı arkadaşlar ama
Demir miydi, altın mıydı, elmas mıydı tam hatırlamıyorum ama yüzde yüz altındı herhalde.
olabilir.
Benim adım. Bu arada bahçeyi de, köylülerin bahçesini de çaldık.
Evet, burası da artık bizim.
Şöyle büyüyor burası artık bizim.
İki yerde bizim artık.
Şöyle isterseniz biraz toplayalım.
Neyse ben yatıyorum kanka, bayağı yoruldum ben.
İyi sen yatma hadi.
Tamam.
Akşam yemeğe kaldırırım ben seni.
Tamam hadi kolay gelsin.
Hadi bakalım. Of, tarlayı da bayağı topladım. Yeter ya bu kadar. Akşama zaten Oğuz ile birlikte yeriz. Oğuz da yatmaya gitti zaten. Gece gece ola hayır ola bakalım. Abi şöyle dolana durayım ben de bakalım köylülere falan bakayım. Şöyle.
Şöyle gideyim bakayım. Of of bayağı da yorulduk. Ulan çukurdan da iyi elmas çaldık ha. O gerizekalı mafyadan iyi elmas çaldık. İnşallah bir şey yapmaz bizi. Bakacağız artık. Şöyle bakalım mı?
Ulan köylü.
Neyse şuralara bakayım. Lan bu ses nereden geldiydi ya? Sanki daha yeni bir ses geldi ama. Ama şurada biri var. Bu kim? An...
Lan benim piramitteki elmaslarımı sen mi çaldın lan?
Yok abi ne elması ya? Ben nereden bileyim elması ya?
Ben piramite bir tane elmas sakladım bak. Nerede lan?
Abi vurma. Gözüm seveyim vurma be.
Şu kılıcı görüyor musun bak? Bunu sana saplarım.
Lan sen kime kılıç saplıyorsun lan?
Ne diyorsun lan sen?
Şşş, hop hayırdır hayırdır. Ne elması ne piramidi?
Sen bak deşerim seni ha.
Ne elması ne piramidi? Anlat bakalım bize.
Oradaki kum taşı piramidindeki elmaslarım kayıp. Sen mi aldın lan yoksa?
Biz senin elmaslarını ne yapalım?
Sen biraz şüpheli görünüyorsun ama.
Yok aman abi ne elması ya, bizde elmas elmas ne geçer?
Ben sana pek güvenemedim. Güveneyim mi?
Güven güven abi aman ya, bizde elmas çalmak olmaz. Ama abi elmaslarını bu köyden hiçbiri çalmadı. Ba- belki dış köylerden biri çalmıştır.
Ulan burada kaç tane köy var? Sen ne yapıyorsun lan?
Arkadaşlar küçük bir reklam soktu. Devam ediyoruz hemen. Hemen role geçelim. Yok.
Oğlum bak. Elmaslarımı sen çaldıysan seni deşerim ha. O elindeki demir kılıca güvenme.
Elması da var.
Bunlar benim kılıçlarıma benziyor ama.
Yok yok biz daha yeni evde yaptım bunları da.
O elmasları nereden buldun?
Valla elmaslar işte ya bir şeyler satmıştım ondan geldi.
Peki bakalım. Güvendim şimdilik.
Neyse sen kalacak malacak bir yerin yok mu?
Var. Şu ileride bayağı bir uzakta bir köy daha var. Orada kalıyorum ben.
Tamam tamam. Hadi kendine iyi bak, bir sıkıntı olursa gelirsin. Canımsın abim.
Gerek yok. Ben hallederim, kendi başımın çaresine bakarım ben.
Hadi görüşürüz abim. Ulan vallahi adam öldürecekti bizi, yemin ediyorum zor kurtulduk ha.
Oğuz da valla uykuyu güzel uyumuş yani. Neyse ben de yanına yatayım artık. Ee, ulan vallahi çirkin uyuduk ha Oğuz.
Ee, vallahi billahi ya.
Gel bakalım. Şu bizim köylülerin ne dertleri varmış, neleri varmış onlara bakalım.
Geliyorum bekle.
Sabahtan dur ya, şu malzemeleri elimden bırakayım, çok ağır.
Burak ben de dışarıdayım.
Şunları elimden bırakayım da.
Oh be, havada muhteşem ya.
Bu arada tavuklardan da yumurta topladım. Ulan yemek yemeyi unuttuk biz ya. Vallahi öyle öyle uyumuşum ki.
Ben acıkmadım ya.
Ben bu arada tavuklardan yumurtayı topladım.
Tamam güzel.
Hadi gidelim.
Tamam hadi gidelim. Şimdi biz nereye gidiyoruz?
Vallahi gideriz bir yerlere ya. Şöyle bakalım. Gezeriz hem.
Ya şu taraflarda bir köy olduğunu duydum da.
Ulan sen yat. Arkadaşlar lütfen kusura bakmayın. Sürekli oyun reklam sokup duruyor.
Çünkü internetten bağlanıyoruz arkadaşlar.
Aynen, çünkü internetten bağlandığımız için neyse hemen devam ediyoruz. Vallahi sen uyurken dün mafya geldi.
Hangi, hangi mafya?
Köylüleri sorguluyor. Elmaslarını çaldığımız mafya var ya.
Hadi canım.
Vallahi dün köylüleri falan sorguladı. Geldim ben de hayırdır sen dedim.
Ee?
Seni öldürürüm lan dedim. Defol git dedim. Korktu gitti hemen. Gel gel.
Daha çok sen korkmuş gibisin ama neyse.
Yok ya, ben korkar mıyım hiç ya?
Betin benzin atmış.
Yok be. Neyse hadi gel biz şöyle bir gezinelim.
Geliyorum.
Çiçek böcek ne varsa toplarız bir şeyler işte.
Çölde de ne çiçeğiyse artık. Otlu bu. Aa şurada deniz mi var lan?
Yüzelim mi? Gel yüzelim beraber.
Huhu.
Ulan sonunda.
Karşıda da bir tane ada var.
Üstümüzü çıkaralım da dur lan, üstünü ıslatma.
Oley.
Neyse hadi bakayım.
Ne üstü ya. Oh.
Oh.
Evet sonunda evden çıktılar. Artık evlerine gidebiliriz. Şöyle çıkalım. Şöyle gidelim hemen. Eğer var ya eşyalarımı burada bulursam ikinizi de öldüreceğim. Bakalım şöyle. Bu boş. Büyük sandıklarda yok. Bir de şunlara bakalım. İşte eşyalarım burada. Hem de hepsi benim eşyalarımla aynı sayıda. Yaktım oğlum sizi. Evet, başka bir şeyim kalmadı. Şimdi köyüme gideyim. Yarın onlara soracağım bunun hesabını. Yarına gelirler ne de olsa.